Elmas.
Evet arkadaşlar, kareden son çıkana devam ediyoruz. Herkes yerine. Yerine.
Geçti.
Lan yerine. Hadi. Lan dur. Herkes geç yerine.
Dur lan oğlum, envanterimi koyayım.
Sen aşağıda başlayacaksın.
Geçtim. Dur. Ben daha eşyalarımı envanterime koymadım ve daha yere.
Hadi. <laughs> Gel. Allah. Hadi başlayalım.
Bir dakika. Eşyalarımı koyayım. Kaan, yeni bir tane tarlaya çıkış yerim oldu.
<laughs>
Tarlada bir tane tohum var. Burada. Kim yaptı lan bunları?
Ne?
Siz yaptınız.
Neyi?
Tarlalarımı.
Ne tamam?
Bozdu mu?
Hayır. Hadi yerine gel. Lan hadi.
Dur.
Hadi. Lan hadi.
Sesini halledeceğim.
Oo hadi. Lan hadi. Ersoy hadi.
Doğru dersin. Hadi.
Hadi.
Berat.
Ne?
Allah.
Sen de çabuk olursun ya. İlla oraya chest'e mi koyacaksın? Envanterinin içine koy. Ben hep öyle yaparım.
Dur hadi.
1 2 3. Allah Allah, koşamadım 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 valla. Lan çık.
Ya hiçbirini alamadı.
Lan çık. Heh, bir şişesini aldım. Hayır. Hayır. Oğlum dur dur. Allah Allah lan dur.
Çocuğu ya.
He, şimdi başladı.
Rahat bırak.
Çık gidiyor. Size ne çıktı? Kan.
Bir tane kamp ateşi.
Bana.
Deri ceket ve olta. Var ya odun kömür.
64 kömür, 64 demir çubuk, elmas atsırı ve 64 büyü şişesi.
Kamera onları gördüm ama.
Ne şişesi? Büyü şişesi.
Oha.
Ne?
Kaan, siz o kadar hızlı nasıl arıyorsunuz? Ben de onları görmüştüm ama alamadım.
<laughs> Ben nasıl alıyorum senin böyle.
İşte Berat da verdi.
Papa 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 diye alıyorum.
Peki ya ben Kaan'ı nasıl çekiyor?
Allah.
Diye. Ben şimdi veya Berat'ı.
Ah ah.
Berat yanına geldiği zaman Ersoy'u vur.
Ağzını burnunu aç. Gel lan.
Kaç kaç. Oo, ben artık sizi vuramam. Nasıl? Bak.
Kapattım orayı.
O Berat onu da yapma ya.
Git.
Çok saçma.
Oh.
O zaman da çok saçma oldu.
Oğlum ama chest açılabiliyor.
Evet.
Sen değil.
Hayır ama sizi vuramıyor.
İyi tamam hadi.
Bir dakika. Bir dakika, orayı bir açma. Oradan ben şuradaki chest'i de açamam.
Evet chest açılıyor. Aç chest'i. Bana mı vurmaya çalışıyorsun?
Berat yıkıl ya.
Tamam. Dur Ersoy. Bir vurma. Başka bir şey. Dur dedik dur. Lan dur. Lan Ersoy. Lan dur diyorum.
Ya.
Ağzını kırdım beni.
Çabuk.
Ya Berat bırak beni.
Çık. Çık.
Dur dur.
Çık. Bekle diyorum.
Ay. Aa. Şimdi gelin lan. Oğlum neden bekleyin? Ben senin işini almam.
Evet arkadaşlar.
Paramız nerede?
Ya kan gelmiyor. Ya kan gene sizi vuramam.
Neden?
Bak. Burada.
Oraya delik açtım. Bak.
He kan bak. Senin için oradayken böyle vuramam. Berat. Demir çubuklu koyma. Berat hep abarttı ya.
Tamamdır. Tamam.
Yere düştü.
Lan bir dur Allah Allah. Burayı ama ben böyle kapatacağım. Güzel duruyor.
Oo.
Dur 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 lütfen. Dur lan.
Bana ne?
Dur lan. Ben her şeye vuramıyorum.
Ben sana ara sıra alıyor. Ama şu an
Çünkü ben varım. Ah, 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 kan çekiyor. Evet arkadaşlar.
korktun mu? Bir dakika.
Miray.
Kapıyı kapatalım.
Gel gel hadi ya.
Berat, Berat bir iki versene ya.
Hadi ben teyzenize kadar gidip geleceğim.
Evet hey Kaan.
Hadi geçin. Gel Miray, gel yanıma.
Tamam dur.
Hayır. Veremeyeceğim.
Miray.
Evet arkadaşlar.
Miray hadi sonra gelirsin benimle Miray. Şimdi gel.
Arkadaşlar.
Ha, kardeşine bakıyorsun.
Esay hadi çık bir dışarı ya. Bir çıksana.
Berat neredesin?
Yukarıda.
Bir atacak ben. Buldum, bir atacaksınız.
Zehrimiz yok ki, bitti.
He.
İki tane yapmıştım, o da bitti.
He. Bende var daha. Ulan yalancı.
Yanlış yaptık, yanlış yaptık. <laughs> Evet arkadaşlar. Kaan.
Oo, eşya.
Kaan.
Ulan bir tane demir çubuğu.
Kaan. Bir tane demir çubuğu benden çalmış.
<laughs> Ya Berat kırarken yere düşürdü ve aldım.
Kaan. Kaan deri zırhını alıyorum, elmas alıyorum.
Kaan. Benim o yaptığım tarafa gidiyor. Oğlum burayı ben yaptım. Evet. Burayı.
Tamam.
Kaan abi yanlışlıkla koydum. Niye fatma var benim?
Ama tek kazmamızın canı gidiyor Ersoy.
Ben ne yapayım?
Arkadaşlar.
Arkadaş kalkan
Oh biraz büyü basayım. Oh. Arkadaşlar şu anda biraz Kaan gel yana.
Lan. Az kalsın bana geliyor lan zaten.
Kaan neyse sen gelme, ben kendime XP basayım.
Dur lan Berat.
Dur oğlum ben basayım sonra büyü basacağım ben bu XP ile.
Abi ben de kendime basacağım.
Tamam işte bana ver ben basayım. Mesela şimdi oltaya kırılmazlık basabilirsem iyi olur.
Aa. De bu arada ben Kaan'ı vuramıyor.
Lan.
Ne?
İşte ben de sana vuramıyorum. Sıkıntı orada.
Ben ne yapayım şimdi? Hilede de değilim. Al Berat bas bunlara.
Oğlum verimlilik.
Sizin haberiniz yok. Suyunuz çalındı.
Su çalmak çoktu.
Çalmıyor, balık tutuyor.
Kaan balık tutuyor.
Git de giber olun ya.
Sen elli elli.
Hem de bizim deremize gelirsin. Orası dere mi?
Evet.
Küçük dere. Aa, Kaan'ın burada okları var, hemen toplayayım. Kaan'ın Lan.
Topla. Yayın mı var? Ne oluyor lan? Basılmıyor. Anne ya.
Bazen basılmıyor ben.
Buna basılmıyormuş.
Ha ha ha.
Çarp. Kırılmazlık, verimlilik 1. Bas. Sıradaki. Verimlilik, verimlilik, kırılmazlık.
Hadi hadi. Hadi.
Verimlilik. Geç.
Ya dur. At.
Verim.
Aha da gelmedi ya.
Ama Kaan kazma bende kalıyor. Ne söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü ben kazmayı çok kullanıyorum.
Hadi balık.
Hadi balık.
Ya ben de kalsın. Sen de kendine verimlilik bas. Hadi balık gel.
Biraz da sana basmayacağım. Puh. Ya ve boşuna neden elmasımızı harcadın sen?
Siz benim ne yaptığımı biliyor musunuz?
He?
Oğlum bizi ne yapıyor? Aha da bir şey tuttum.
Bir sürü baltamız var. Gidiyor çocuk şey yapıyor.
Kaçmış. Ama elmas değil işte.
Ben de kendi gözüme verimlilik 2 basacağım.
Kaan. Kaan sizin dereden kase çıktı.
Bana ne?
Ne?
Buna keskinlik 3 çok bir.
Sizin dereden kase çıktı diyor.
Buna bir şey basmayayım. Bu verimlilik 1, verimlilik 1, verimlilik 1.
Saklan.
Al. Verimlilik 1 kazmam da var.
Ben ölüyorum.
Evet arkadaşlar bir ödül. Evet yerlerinize.
Ya bu sefer yok değil. Ben alayım. Hiç alamadım.
Ortada çok güzel bir şey var.
Ortayı kaptırma.
Anlayacağım.
Ya bak hiç alamadım.
<laughs> Bana ne abi?
Dur lan şimdi.
Bir.
Dur. Ben ikinci saniyede bastım.
Yok öyle bir şey. Bir saniyede sen her şeyi sömürürsün.
Şemi şemi.
1, 2, 3. Aha, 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 aha.
Ya hiçbirini alamadım ya.
Aha, aha. İki tane yumurta. Yumurta.
Ver lan bir şeyler.
Ersoy yay aldım, yay yay. Ben de.
Kan bak.
32 tane ok da aldım.
Cım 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 cım.
Oha! Kaan tuttum da tuttum.
Ersoy'dan koyun çık. Bizde bir inek var. Ata vuruyor.
İnek daha iyi, daha çok doyuruyor. Ve ben bir tane de fıçımız oldu Berat.
Lan Kaan şu at kapıya çok dayanıyor bak. 8 tane demir bloğu. 32 tane altın külçesi. Verimlilik 5.
Lan ben yeri kırdım sizin yeri.
Dinle. Verimlilik 5. 13 tane elmas ver.
Berat ben sizin yerdeyim.
Ortadan çık.
Lan oha, kendi kendime yer buldum. Yok lan, burası Berat'ların yeri.
Lan bizim yere gelme.
<laughs> Bir yere benim yeri kırdım, sizin yere geldim.
<laughs> Biz o kadar büyük yapmışız ki. Bir de bir tane fıçı bulmuştuk.
Ben buldum.
Evet sen bulmuştun. Fıçıya yemek koyuyoruz artık. Düzenliyiz arkadaşlar.
Havuçlarımız.
Bak Kaan bende neler var.
Tamam. Örsü koysana.
Pink.
Berat küçükleri de büyük kitabı koy yani.
Kaan bir de bak neler kazandım ben başka.
Aa! Alev çıkarsa bana ne?
Oh yeah.
Ben okçuyum. Balta var.
Hop. Hop. Ve bir sürü de demirimiz oldu.
Kitaplık da koy.
Demirleri de koy.
Oha.
Oh yeah.
Oha. Lan Berat sizin yeri su bastı.
Sonra 32 tane. Lan gene ne yaptın da?
Her bir yer kırdığımda sizin yeri geliyor.
Ya gelme o zaman.
Toprakla alıp toprak kırıyorum sizin yer. Aa bak gene sizin yere düştüm.
Ya düşme.
<laughs> Ya kardeşim ben ne yapayım, siz de yapmışsınız. Ay Berat sizin yeri gene su bastı.
Ersoy.
<laughs> Oğlum bir çıkamıyor. Oğlum siz de öyle bir yer yapmışsınız ki 44 bloktan sizin yer çıkıyor.
Zenginiz. Sen de zengin olsaydın.
Olmaz böyle bir zenginlik ya.
Kapı Bir şey mi yapıyorsun?
Geçmedi. Evet.
Ama sen sanıyorsun.
Oha.
Efe bak. Oğlum 64 tane topla vermeyecek.
Kaan bak şimdi ne yapacağım.
Creeper yumurtasını koyacağım.
Bak. Oldu. Kırmak üzere. Tink. Boom.
Oğlum. Kan düştü.
Hayır.
Mü? Hayır.
Bam hadi bakayım.
Bak bende güç bir var oğlum. Oğlum bir de bak Berat sonsuzluk koyarsa bitersin. E ben ne yapayım? Kırmızı basarım.
Verimlilik 5 elmas kürek. Nasıl?
Tamam Kaan, ben de ondan faydalanırım.
Kaan. Bak Kaan.
Berat bir yer.
Şimdi Kaan bak. Biraz yer açalım bebeğim.
Berat bir yer daha kırıyorum, senin yerin ol.
Ya da toprak kasalım bebeğim. Bebeğim.
Ya her kırdığım yerde Berat'ın yer ya.
<laughs> Biz zenginiz oğlum.
Oğlum biz yanlışlıkla kırmak istemediğimiz blokları kırıyoruz.
O verimlilik 5 elmas kürek olursa. Bak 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 bak.
Neden onu kazmaya başladı?
Baba.
Ya
Elmas kürek daha işe yarıyor. Kazmaya da basarız.
Oha direkt 1.64.
Kazmada da ama verimlilik 2 var.
şu anda beyninden çıkacağım çünkü bir yer kıramıyor sizin yüzünüzden.
Berat öbür diğeri de şey yapalım mı? Fakir şey bizim Ersoy gibi evimiz olsun diye full topraktan. Yan tarafı da biz alak mı?
Seni
Aha.
alırız.
64 tane şey var mı?
Yok.
Sen zümrüt neden koyuyorsun bunu?
Koyuyorum da az koyuyorum artık.
38 tane zümrütümüz var. 64 tane yetmiyor.
Artık bana lav da atamıyorsunuz, içim rahat.
Merak etme.
Alırız.
Merak etme, birisinden alırız ya. Sıkıntı yok.
Hayır, lav atamıyorsunuz, koruma yaptım.
Kaan, sonuçta birisinden biraz zümrüt alırız.
Hileden.
Senden. Bir şey karşılığında. Kaan bak.
Yok.
Direkt bu kadar şeyim oldu.
Oha.
O chest olacak. Doldu vallahi.
Oo, gizli bir yer.
Bence bizim yer o. Abi ne tarla lan.
Benim evimin yeri.
Ersoy bittin. Bizde hep havuç var.
Gördüm bir tane yazı orada.
Sana satarız. <gasps> Arkadaşlar videoyu bitirmem lazım, 14 dakika.